Merhaba arkadaşlar. Bugün kalça eklemi anatomisinin son bölümü olan kalça eklemi çevresindeki kaslardan bahsedeceğim. Kalça eklemi altı yöne hareket etmektedir. Öne doğru fleksiyon, arkaya doğru ekstansiyon, bacakların birbirinden açılması, abdüksiyon, birbirine yaklaşması, addüksiyon, dışa doğru dönmesi, dış rotasyon, içe dönmesi, iç rotasyon olarak adlandırıyoruz. Kalça eklemini bu kaslar sayesinde hem hareketini hem de stabil olmasını sağlamaktadır. Kalça eklemi kasları dört kadranlara ayrılmaktadır. Ön, arka, dış yan ve iç yan. Şimdi bunları detaylı inceleyelim.
Ön kısımda kalça fleksörleri bulunmaktadır. İliacus ve psöas kasından oluşan iliopsöas kası birincil fleksördür. Rektus femoris ve sartorius kalça fleksiyonuna katkıda bulunur. Arka kadran kalça ekstensör grubudur. Birincil ekstensör gluteus maximus'dur. Hamstringler ekstansiyona yardım eder. İç yan kadran adduktorlerden oluşur. beş adet kas bulunur. Adduktor longus, adduktor brevis, adduktor magnus, pectinus ve gracilis. Dış yan kaslar abduktor kaslardır. Birincil kaslar gluteus medius ve minimus'tur. Tensör fascia lata ve gluteus maximus abdüksiyona katkıda bulunur.
Dış rotasyonunu sağlayan altı tane kas varken iç rotasyonu sağlayan birinci kas yoktur. Diğer kaslar iç rotasyon için yardımcı olmaktadır.
Kalçaya dış rotasyon yaptıran altı kas vardır. Bunlar piriformis, obturator internus ve externus, alt ve üst gemellus ve quadratus femoris. İç rotasyona katkıda bulunan iki kas gluteus medius'un ön kısmı ve tensör fascia lata'dır.
Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bundan sonraki bölümde kalça eklemin fonksiyonel anatomisine bakacağız. Sağlıklı günler dilerim.